Merhaba arkadaşlar. 22 Mart'ta yapılmış olan AYT denemesinin Sosyal Bilimler 1 testinde coğrafya sorularına hep birlikte bakalım. 35. soru. Buna göre yukarıda verilenlerden hangisi bu duruma örnek olarak verilemez diye sormuş. Yeryüzünde yaşanan ekstrem olaylar sonucunda da farklı ekstrem olaylar ortaya çıkabilir. Evet, ard arda bir silsile düşüneceğim. 1. Deprem sonrasında tsunami görülmesi. Evet, gerçekleşir. 2. Aşırı sıcaklık sonrasında kuraklığın görülmesi. Evet, meydana gelir. 3. Aşırı yağış sonrasında seller yaşanabilir. 4. Volkanik patlama sonucunda ani fırtınalar yaşanması. Evet, gerçekleşebilir. 5. Şiddetli fırtına sonrasında deprem. Hayır, deprem faylara paralel bir şekilde gerçekleşir. Dolayısıyla doğru şıkkım E şıkkı olacaktı. 36. soru. Aşağıdakilerden hangisinin bu hızlı küresel iklim değişikliklerinin sonucunda oluştuğu söylenemez diye sormuş. Günümüzde küresel iklimlerde yaşanan değişimlerin geçmişe göre daha hızlı olduğu görülmektedir. Evet, buna bağlı olarak hangisi söylenemez diyor. Buzul erimelerinin yaşanması söylenir. Volkanik faaliyetlerin görülmesi, hayır, yine bu da jeolojik, jeomorfolojik kökenli yer yapısına bağlı olarak lavlarla birlikte gerçekleşen bir durumdur. C şıkkı sık orman yangınlarının yaşanması, evet. Deniz seviyelerinde yükselmeler olması, evet yaşanır. Uzun süren kurak dönemler yaşanması, yine bu da gerçekleşecektir. Dolayısıyla doğru şıkkım B şıkkı olacaktı. 37. soru. Buna göre verilen yerlerden hangilerinde şehirleşme diğerlerine göre daha hızlı yaşanmaktadır? Bakacak olursak şehirleşme ekonomik faaliyetlerin çeşitli olduğu ve özellikle göç alan yerlerde daha hızlı olmaktadır. Şimdi bu alanlardan şehirleşme daha hızlı olabilmesi için öncelikli olarak sanayileşmiş olması da gerekmektedir. Dolayısıyla kıyı Ege çevresi evet sağlar. Ergene Havzası hayır, çok fazla değil. Kocaeli Yarımadası yine oldukça fazladır. Tuz Gölü çevresi de yine değildir diyoruz. Dolayısıyla doğru şıkkım 1 ve 3 olacaktı, B şıkkı. 38. soru. Buna göre aşağıda turizm değerlerimiz ve bulunduğu şehir eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Kültürel ve doğal güzellikler ülkemiz turizminin gelişmesinde önemli bir yere sahiptir demiş. Hangisi yanlış? Bakacak olursam A şıkkı Muğla Efes Antik Kenti. Efes Antik Kenti Muğla'da değil, İzmir'de diyoruz. Dolayısıyla yanlış olan şıkkım A şıkkı olacaktı.
38. soru. Unsurlarından hangilerinin etkili olduğu söylenemez? Somali'de tarımsal faaliyetlerden elde edilen verimin düşük olmasında. Şimdi Somali dediğimizde bir kere benim fakir, gelişmemiş bir ülke olduğu aklıma gelmeli. Hangisi söylenemez diyor. 1. Teknolojik gelişmişliğin az olması. Evet, söylenir. 2. Tarımda çalışan kişi sayısının az olması. Hayır, fazladır. 3. Sulama koşullarının yetersiz olması. Evet, ekvatoral bölgeye yakın bir alanda aynı zamanda. 4. Tarım topraklarının bakımsız olması. Evet. 5. Tarım dışı sektörlerin gelişmiş olması. Zaten burası gelişmemiş bir ülkeydi. Daha çok tarım yapılıyor bu alanda. Dolayısıyla doğru şıkkım 2 ve 5 yani C şıkkı olacaktı. 40. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi asit yağmurlarının neden olduğu çevre sorunları arasında gösterilemez? Asit yağışları, sülfür ve azot oksit gibi kimyasal maddelerin su buharı ile birleşerek aside dönüşmesi ve bu asidin yağmur veya kar olarak yeryüzüne düşmesi sonucu oluşur. Hem doğal süreçler hem de beşeri faaliyetler sonucu oluşan asit yağmurları birçok çevre sorunlarına neden olmaktadır. Hangisi gösterilemez diye sormuş. A şıkkı toprağın verimi düşer. Evet. B şıkkı su kaynaklarını kullanılmaz hale getirir. Evet. C şıkkı tarihi eserler üzerinde tahribata neden olur. Evet. D şıkkı insanda guatr, ülser, astım gibi hastalıklara neden olur. Bu sadece asit yağmurundan kaynaklı değildir. Bitki örtüsünün gelişimine zarar verir. Evet, doğrudur. Dolayısıyla doğru şıkkım D şıkkı olacaktı.